Black Pine Collection'ın sunduğu İstanbul Gold'un ve N-Design'ın katkılarıyla hazırlanan Keloglan'la Adım Adım başlıyor.
Ben bir garip Keloglanım, eşeğimin yok falanı. Varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı. Ben bir garip Keloglanım, eşeğimin yok falanı. Varım
Efendim bakalım Keloglan bu hafta sizler için neler hazırladı. Hep beraber izleyelim.
أنا جوايا كتير من أي كلام يتقال في غرام أو يحكوا عليه، أحكي لك إيه وأقول لك إيه، ده أنا يعلم باللي في قلب الله. أنا جوايا كتير من أي كلام يتقال في غرام أو يحكوا عليه، أحكي لك إيه وأقول لك إيه، ده أنا يعلم باللي في قلب الله. الله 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 الله. أنا لو هحكي عليك عايزالي سنين، ده في قلبي حنين فوق أي كلام. اسألني عليك دي كفاية عليك، خلتني أقول على طول الله. أنا لو هحكي عليك عايزالي سنين، ده في قلبي حنين فوق أي كلام. اسألني عليك.
Devam edeyim. Efendim sizi kısaca tanıyabilir miyim?
Osman Çiçek ben.
Linz'de mi oturuyorsunuz efendim?
Oturuyorum.
Kaç yıldır Linz'de oturuyorsunuz efendim?
İki yıldır.
E, Linz'i beğeniyor musunuz? Nasıl buluyorsunuz efendim?
Linz çok güzel bir şehir. Yaşamak için çok güzel bir şehir.
Efendim buradan Türkiye'ye selam göndermek ister misiniz?
Elbette. Türkiye'nin her yerine. Yaşadığım yere, Afyon'a, Nuh'a.
Akrabalarınıza selam gönderir misiniz?
Çok selam.
Efendim teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyoruz efendim.
Sevgili seyirciler, Keloglan'la adim adim sokak röportajlarına devam ediyor. Bir Türk daha yakaladık Landstrasse'de. Efendim sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Selçuk Dönmez,
Nerelisiniz efendim?
Sakarya.
Efendim buradan Sakarya'ya selam göndermek ister misiniz?
Tabii isterim ya. Bütün akrabalarıma buradan içten selamlar gönderiyorum.
Efendim teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.
Sen de.
Gir havaya, gir havaya, şimdi gir havaya, gir havaya, gir havaya, gir havaya. Keyifler gıcır ama tansiyon yükselsin. Benimsin ve ateşin benim ile dinsin. Essin rüzgarın, herkes bilsin. Coşmak isteyenler yalnız beni seçsin. İstanbul, şimdi beni bul. Frekans bu, hadi beni duy. Trip yapma, korkma bebek, yaklaş.
Landstrasse'de yanımızda bir Türk ailesi daha var. Efendim sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Bak takmam, sor bakalım
Evet, ben Duygu Koçak.
E, Linz'de mi yaşıyorsunuz efendim?
Bizde yaşıyorum.
E, kaç yıldan beridir?
Yedi ay.
Yedi oldu, daha yeni geldiniz. Çiçeği burnunda.
Öyle.
Efendim peki Linz hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz? Buraya yeni geldiniz, nasıl buluyorsunuz?
Ya yaşam şartları olarak yani Türkiye'ye göre çok çok yüksek yani. Buraya ilk geldiğim zaman ilk önce düşündüğüm hani buradaki standartlar neden Türkiye'de yok? Bunu çok düşündüm. Hani standart olarak çok yüksek ama yaşam şartı olarak bana hiç uygun değil. Hani daha çok memleketimi özlüyorum, daha çok seviyorum. Ya insan arıyor, her to- yani toplumunu arıyorsun, aileni arıyorsun. Yani yirmi üç yaş, yaşında geldim. yirmi üç senelik hayatımı orada bıraktım geldim. Hani zorlanıyorsun, dil bilmiyorsun. Ya yolda giderken herkes üzerine üzerine geliyor, yabancı.
Yani yabancı olarak dışlanıyor musunuz? Öyle mi hissediyorsunuz kendinizi?
Ya öyle demeyelim de hani alışma süresi yani. Bu bir süreç.
İnşallah efendim alışırsınız. Buradan Türkiye'ye selam göndermek ister misiniz?
Anneme, babama, kardeşlerime hepsine çok selam gönderiyorum. Onları çok seviyorum. Ya bir an önce Erzincan'a, <laughs> Kilimli köyüne. Onları çok seviyorum, çok özledim. Ya sadece çok hasret çekiyorum burada. Yani herkesin başında, yani herkes ilk geldiği zaman çok zorlanıyor. Ama demek ki hani biz orada bir okul hayatı geçirdik. Hani onun için burada gelip bu kadar on bir sene okuyup da sonra gelip burada bu zorluklar çekmek insana çok ağır geliyor. Yani bu kadar.
Efendim teşekkür ederiz. İnşallah bir an evvel Türkiye'ye gidersiniz. Efendim sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Arzu Ağaç. Burada yaşıyorum Linz'de. yirmi iki senedir buradayım. Yani daha çok burada buraya alışmışım artık.
Peki memnun musunuz buradaki hayat şartlarından?
Memnunuz yani. Olmaya çalışıyoruz yani. Memnun olmaya çalışıyoruz. Türkiye kadar olmasa da mecbur alışma, alışacağız buraya.
Efendim bundan sonraki hayatınıza başarılar dileriz. Size bir selam gönderin Türkiye efendim.
Ben İstanbul'da teyzelerime, dayılarıma, Adana'da teyzelerime, dayılarıma selam söylüyorum.
Ben de söylemedim ama görümcelerime, kaynanama, dayılarıma, amcalarıma, halalarıma, teyzelerime, bütün sevdiklerime, yani köyümdeki arkadaşlarıma, okul arkadaşlarıma hepsini çok özledim.
Kaynanama.
Tek dileğim, tek temennim bir an önce Türkiye'ye gitmek. Yani hiçbir yer Türkiye değil. Yani memleket, insan memleketi bambaşka. Hani toprağı çekiyor, suyu çekiyor. Ben buraya geldim su içemiyorum.
Benim ismim İmdat Eroğlu.
on beş senedir Avusturya'da yaşıyorum. Soracağınız başka bir şey var.
Efendim buradan Türkiye'ye selam göndermek ister misiniz yakınlarınıza, akrabalarınıza?
Tabii ki Türkiye'de yaşayan anneme, kardeşlerime, abilerime, ablalarıma hepsine çok çok selamlar söylerim. En kısa zamanda yanlarına geleceğimi söylerim.
Efendim bu sene Türkiye'ye izin var mı?
Bu sene yeni geldim Türkiye'den. on gün önce tabii ki yazın uzun süreli gitmeyi düşünüyorum.
Efendim bize şimdiden iyi tatiller dileriz. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Ben Arzu Celepçi Gümüşhaneliyim. on senedir burada yaşıyoruz.
Efendim Gümüşhane mi daha güzel, Avusturya mı?
Vallahi herkesin memleketi daha güzel ama doyduğun yer burası, burası da güzel.
Efendim buradan selam gönderir misiniz Gümüşhane'ye?
Gümüşhane'de olan herkese çok selam söylüyorum. Özellikle Şiran'da olan tüm Celepçilere selam söylüyorum. Kardeşlerime, babaanneme, halalarıma çok selam gönderiyorum. Büyüklerin ellerinden öpüyorum. Size de burada gördüğüm için çok memnun oldum. Teşekkür ederim.
Efendim ben de teşekkür ederim. Yanımızda bir bayan da var. Efendim sizi de kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Ee, Ben Gülsüm Celep, e, Gümüşhaneliyim. dokuz senedir Avusturya'da oturuyorum.
Öğrenci misiniz?
Ee, Hayır, iş, iş,
İşçisiniz, çalışıyorsunuz. Memnun musunuz?
evet.
E, buradan Türkiye'ye selam gönderir misiniz?
Ee, Türkiye'de bulunan bütün Celepçilere ve Selimiye Köyü'ne.
Mehmet Akif Ersoy'u anma ve İstiklal Marşı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Gitme ey yolcu, beraber oturup ağlaşalım. Elemim bir yüreğin kârı değil, paylaşalım. Ne yapıp yeisimi kahreyleyeyim bilmem ki, öyle dehşetli muhitimde dönen matem ki. Ah, karşımda vatan namına bir kabristan yatıyor şimdi. Nasıl yerlere geçmez insan? Şu mezarlar ki uzanmış gidiyor ey yolcu, nereden başladı yükselmeye, bak nerede ucu. Pek kıymetli ve muhterem Türkçe öğretmenlerim, din dersi öğretmenlerimiz, pek değerli meslektaşlarım, dernek başkanlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, tekrar hepiniz hoş geldiniz diyor. Hepinize kendi adıma, Hatip Linz Derneğimiz adına saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Sizleri başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere, özellikle yine bugün kazanmış olduğumuz Çanakkale Deniz Zaferi'nin de şehit olan aziz şehitlerimizin aziz hatıraları için bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde de İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Buyursunlar.
Evet, hepinize teşekkür ediyoruz. Toprak çekilince günler şu heyulayı da er geç silecektir. Rahmetle anılmak ebediyet budur ama sessiz yaşadım, kim beni nereden bilecektir? Tabii okuduğumuz şiirler büyük şair, Kur'an'ın şairi, İstiklal Marşımızın şairi Merhem, merhum Mehmet Akif Ersoy'a aittir. Gerçekten aruz son derece güzel kullanan, iyi kullanan bir şairimiz. Evet, şimdi de günün anlam ve önemi ve bir selamlama konuşması yapmak üzere Linz Atip Dernek Başkanımız Hüseyin Cengiz Bey'i buraya davet ediyorum.
Saygıdeğer misafirler, değerli dernek başkanlarım, değerli hocalarım, hanımefendiler, beyefendiler hoş geldiniz. Bugünün kıymetini ve değerini sizlere çalışmalarıyla, çalışmalarıyla gayret gösteren, hazırlayan gençlerimize ve hocalarımıza teşekkür ederek, tarihimizin manevi büyüğü ve derneğimizin, camimizin adı olan Mehmet Akif Ersoy anmak üzere buradayız.
Evet, başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi de şimdi de Yasin, İrfan, Kaan üçlüsü bizlere İstiklal Marşı'nı koro halinde beraber okuyacaklar ve Emre Şeker'i de bayrağı açmak üzere son kıtada buraya davet ediyorum. Biraz çabuk olun.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilalım. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, mertimi çiğner aşırım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Gaybın afakını sarmışsa çelik zırhlı dua. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dedik tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce küfensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna